Sultanım, hizmetinizde olmak büyük şeref. Lütfettiniz.
Fahriye Kalfa, gözünü kulağını dört aç. Bundan böyle canım sana emanet.
Validem,
Mihrimah, güzel sultanım benim, hoş geldin.
hiç de hoş gelmedim. Zümrüt Ağa'yı saraydan yollamışsınız.
Evet doğru. Kovulmasını buyurdum.
Bana hizmet eden bir ağayı benim bile haberim olmadan nasıl gönderirsiniz validem?
Mihrimah, haddini aşma. Seninle kararlarımı tartışacak değilim. Ayrıca sebebini gayet iyi biliyorsun.
Bana sadakatle hizmet etmekten başka hiçbir günah yoktu.
Ben biliyorum o hizmetlerin ne olduğunu. Bir ağanın sana sadık olması mühim fakat evvela bana sadık olması şartıyla. Oradan oraya mektup taşıyan bir ağa istemiyorum yanında. Gülfem Hatun,
Gördüm ama sizin kadar zalimini görmedim sultanım. Hiç mi vicdanınız sızlamadı?
neden bahsediyorsun sen? Ne yapmışım?
Hünkârımız Hatice Sultan'ı Manisa'ya sürgün etmiş. Kim bilir hünkârımıza neler söylediniz. Sultanımızı nelerle itham ettiniz.
Bu kararı şimdi senden duyuyorum Gülfem Hatun. Fakat üzüldüğümü söyleyemem. Zira her şeyin bir bedeli var.
Hatice Sultanımız masum. Neyin bedeli bu?
Ne masumu Gülfem Hatun? Fahriye Kalfa olmazsa benim canımı alacaktı. Neredeyse ölüyordum. Masummuş.
Validem, siz neden bahsediyorsunuz? Ne ölümü?
Gördüğün gibi evlatlarımın bile haberi yok bundan. Kimseye söylemedim. Zira her şeye rağmen Hatice Sultanlarını böyle bilsinler istemedim.
Dua ediyorum Rabbime. Evlatlarınız bir gün sizin de hakiki yüzünüzü görürler inşallah.
Gülfem çık dışarı ve bir daha sakın gelme buraya.